Samsung'un iki bin yirmi beş model elli beş inç O L E D televizyonu, elli beş S doksan F, görsel ve işitsel teknolojide çığır açan bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor. O L E D teknolojisinin sunduğu derin siyahlar, parlak beyazlar ve Pantone onaylı renk doğruluğu ile bu televizyon, ev eğlencesini yeniden tanımlıyor. Samsung'un güçlü N Q dört yapay zeka Gen üç işlemcisiyle güçlendirilen bu model, hem görüntü kalitesi hem de akıllı özellikleriyle dikkat çekiyor. S doksan F, Q D O L E D paneliyle önceki nesillere göre daha yüksek parlaklık ve kontrast sunuyor. O L E D H D R Plus teknolojisi, sahnelerdeki detayları dramatik bir şekilde öne çıkarırken, Motion Accelerator yüz kırk dört hertz desteği, özellikle oyun severler için akıcı ve bulanıklık olmadan hareketli görüntüler sağlıyor. Real Depth Enhancer, ekrandaki nesnelerin derinliğini artırarak gerçek hayattaki gibi bir izleme deneyimi yaratıyor. Yapay zeka tabanlı dört K Upscale özelliği, düşük çözünürlüklü içerikleri bile dört K'ya yakın bir netlikte sunuyor. Parlama önleyici kaplama, farklı ışık koşullarında bile net bir görüntü sağlarken, Pantone onaylı iki bin otuz renk tonu ve yüz on ek cilt tonu, her sahnenin doğal ve canlı görünmesini garanti ediyor. S doksan F, Dolby Atmos destekli kırk watt iki nokta bir kanal hoparlörleriyle etkileyici bir ses performansı sunuyor. Object Tracking Sound Light, ekrandaki hareketleri takip ederek sesin yönünü dinamik olarak ayarlıyor, örneğin, bir motosikletin sağdan sola geçişi, hoparlörlerden gerçekçi bir şekilde duyuluyor. Samsung'un Q veya S serisi soundbarlarla eşleştirildiğinde, ses kalitesi daha da güçleniyor ve sinema benzeri bir deneyim yaratılıyor. Tizen işletim sistemi tabanlı Smart T V platformu, Samsung Vision yapay zeka ile zenginleştirilmiş. Oto yapay zeka modu, oynatılan içeriğin türüne göre görüntü ayarlarını otomatik optimize ediyor. Bixby, Alexa ve Google Assistant desteği, sesli komutlarla kolay kontrol sağlıyor. Samsung T V Plus, binlerce ücretsiz dizi ve filme erişim sunarken, SmartThings entegrasyonu evdeki diğer akıllı cihazlarını T V üzerinden yönetme imkanı veriyor. SolarCell uzaktan kumanda, güneş enerjisiyle şarj olarak çevre dostu bir çözüm sunuyor. Samsung Knox Security, T V'nizdeki verileri çok katmanlı bir koruma ile güvence altına alıyor. üç yıl garantili yazılım güncellemeleri, cihazın güvenliğini sürekli kılıyor. H D M I ve Wi-Fi bağlantıları, yüksek hızlı internet ve oyun servisleriyle uyumluluğu artırıyor. Ancak, tam akıllı özellikler için Samsung hesabı gerekiyor, aksi takdirde yalnızca H D M I veya anten girişleri kullanılabiliyor. İnce ve zarif tasarımıyla S doksan F, her yaşam alanına uyum sağlıyor. elli beş inç ekran boyutu, orta büyüklükteki odalar için ideal. Oyun severler için dört K yüz kırk dört hertz desteği ve düşük gecikme süresi, rekabetçi oyunlarda avantaj sağlıyor.
Samsung elli beş S doksan F, üstün görüntü ve ses kalitesi, akıllı özellikler ve güvenlik çözümleriyle premium bir OLED T V arayanlar için ideal bir seçim. Sinema tutkunları, oyuncular ve teknoloji meraklıları için tasarlanan bu televizyon, ev eğlencesinde yeni bir standart belirliyor.